Bir insanlar gaflete, malı servete dalmış, Allah-u Teala'nın zikrini, itaatini unutmuş, terk etmiş, unutmuş. Onlar gibi olmasın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah Celle Celaluhu da onların nefsini, nefsini onlara unutturmuş. Onlar Allah'ın ibadetini terk etmişler. Allah da onlara layık olan bir ibadeti terk ettirmiş. Öylâike humul fâsikûn. İşte fasıklar da bunlardır. La yestevi ashabun nâr ve ashabul cennet. Ehli cennet ile ehli cehennem müsavi mi zannedersiniz? Elbette müsavi değiller. Ashabul cenneti humul faizun. Ehli cennet faiz olanlardır, nimet olan, nimet sahipleri onlardır. Dünya ve ahiretin nimetleri onlara veriliyor. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hali, heybeti, yani insanların gafletini gösteriyor bu ayet. Eğer insan kendi akli başında tefekkürü yerinde olsa, Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuduğu zaman adeta yerinde sıkılır olur. Lakin gaflet bizi muhafaza ediyor. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ. Eğer biz Azimüşşan bu Kur'an'ı büyük bir dağın üzerine gönderseydik, yani dağa temiz verseydik, insanlarda aklı malumat olduğu gibi dağa, dağa da verseydi, Kur'an ona nazil olsaydı, لَرَأَيْتَهُ, ey Habibim görecektin o dağı, خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا, huşu, zelil, parçalı olurdu min haşyetillahi, Allah'ın korkusundan. <coughs> Eğer biz dağa bir malumat verseydik, heybet-i ilahiden haberdar olsaydı, nitekim Tur Dağı Cenab-ı Hakk'ın tecellisine dayanmadı, parçalandı Musa Aleyhisselam'ın zamanında. Eğer biz dağa bir malumat verseydik, Kur'an'ı dağa nazil inzal etseydik, dağ zelil ve mütesadde ve parça parça olurdu Allah'ın haşyetinden. Halbuki Kur'an-ı Azimüşşan okunuyor, insanlarda bu malumat da vardır. Fakat ilmini, malumatını kullanmıyor, taakkulünü teşekkür, tefekkür etmiyor, ne parçalanır ne hiçbir şey oluyor. Ve tilkel emsalu nedribuhâ linnâsi. Bu misalleri insanlara zarb-ı misal olarak beyan ediyoruz. لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Ta ki tefekkür etsinler, Kur'an-ı Azimüşşan'ın heybetini ona göre tasavvur etsinler. Mesela okunuyor bu, kimin kelamıdır? Allah'ın kelamıdır. Bütün kainata sahibi amir olan Allah'tır. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor. Hatta bu amenu ellezine amenu kelimesi geçen ayetlerde müminler bu benimle hitap ediyor Allah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ben iman edenlerdenim. Demek ki bu ayeti Cenab-ı Hak bana emrediyor. Ona, ona göre kendine alır.
Huvallahu'llezî la ilahe illâ hu. Huve Allah Celle Celaluhu. La ilahe illa hu. Ondan başka bir ma'bud yok. Ondan başka bir maksud yok. Alimul gaybi ve şehade. Hem gaybi bilir, hem şehadeti bilir. Senin sizin gördüğünüzü bilir, görmediğinizi bilir. Sizden gayb olanları da Allah bilir. Huve'r-Rahmanur-Rahim. Rahman dünya ve ahirette odur. Rahim ahirette. Rahman dünyaya aittir. Dünya bir sofre-i ilahiyedir. Düşman, dost, kafir, münafık hepsi ondan yiyor. Fakat Rahim öyle değildir. Rahim hastır. Dünyanın nimetleri kıymetsiz olduğu için hepsine veriliyor. Ahiret nimetleri kıymetli olduğu için iman sahibine veriliyor. El-Rahim'i ahirette müminlere rahimdir. Huvallahu'llezî la ilahe illâhu. Yine ma'budun bil hak. Maksud odur, ma'bud odur. El-Meliku, meliktir, hükümdardır, mülkünde tasarruf eder. El-Kuddusu, tefekkürün fevkinde yüksektir. Fikrimiz, hıyalimiz onun azametine varamıyor. Es-Selamu, selam, selam, dost selamı, selamet vericidir, teslim edicidir, dostlarını selamete erdiricidir. El-Mu'minu, emin edicidir dostlarını. Ki Allah Resulullah iman edenleri azaptan emin edicidir. El-Muheyminu, muhafaza edicidir. Allah dostlarını muhafaza ediyor azaptan. El-Azizu, kavidir, galiptir, galibin galibidir. El-Cebbaru, cebbardır, istediğini yapar. Kimse onu mecbur edemez ve yine. Bu herkesi kendi iradesine mecbur eder. El-Mütekebbiru, azamet sahibidir. Layık olmayan şeylerden münezzehdir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Münezzehdir Allah Celle Celaluhu. Müşriklerin şirkinden, sözlerinden, Allah-u Teala'ya evlat isnadından veya şirkten hepsinden münezzehdir Allah. Huvallahul halikul bari. Huve odur Allah el haliku, yoktan var edici, el bari'u, vücut verici, el musavviru, ananın rahmindeyken suret verici insan şekline koyucu. Lehul esmaul husna, esma-i husna onundur. Ehsen olan. doksan dokuz esma-i ilahi var. Ve Cenab-ı Hakk'ın isimleri doksan dokuz değil, çok fazladır. Fakat ayet-i kerime ve bir de Delal Hayrat'ın başında tevhid edilen hadislerde bu doksan dokuz hakkında vardır emir. O birilerde egerçe Esma-i Allah'a.